Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Ebu Rukayye Temim Eddari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din samimiyettir, din nasihattır buyurdu. Kimin için ya Resulallah denildiği zaman Allah için, kitabı için, peygamberi için, yöneticiler için ve bütün inananlar içindir dedi. Temim Eddari radıyallahu anh kendisi başka kültürlere de bizzat muttali olmuş büyük sahabilerden birisidir. Ki hadisimiz Müslim'de ve Sünen-i Erba'da geçen bir hadisi şeriftir. Dini ayakta tutan şey ihlastır. Ki tevhidi anlatan surenin adı İhlas suresidir. Kişinin itikaden kendisini Rabbine bağlamasının adına Cenab-ı Rabbül Alemin tarafından İhlas ifadesi verilmiştir. Hakeza hadisimiz din samimiyetten, hayırhahlıktan ibarettir. Hadisi şerifi bununla birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kişinin Cenab-ı Rabbül Alemine yani kendini yaratanına karşı samimi, ihlaslı davranmasını, hayırhah olmasını, içten olmasını ifade etmektedir. Hem isim cümlesinde öznenin hem de yüklemin marife olarak gelmesi bu hadisi şerife hasr yani ibarettir, sadece budur anlamını katmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin özellikle böylece bu din tarifi bizim bu hususta hassas davranmamız gerektiğini bildirmektedir. Nasaha fiili kök anlamı olarak halis olmak, öz olmak anlamına gelir. Bugünkü modern Arapçada nasıh ifadesi süzme bal olarak kullanılmaktadır. Yani içinde herhangi bir katkı, katışıklık olmayan veyahut eski ifadeyle mum, arı kanadı, ayağı veyahut farklı bir Şey bulunmayan halis, öz, saf, tabi bal anlamına gelmektedir. Ki peygamberlerin vasıflarından birisi de nasıhtır. Ki bütün peygamberler Kur'an-ı Kerim'de kendilerine ve ene nasihun lekum ifadesini kullanmışlardır. Bunu şöylece bizim hem itikaden İhlas suresindeki Cenab-ı Rabbül Alemin'in kendisini bize tanıtması açısından kalbi inancımızı düzeltmek, müstakim kılmak, bununla birlikte kitaba karşı samimi olup Kur'an'la, Kur'an'ın indiği ayda Ramazan-ı Şerif'te hep okumak, çok okumak, devamlı okumak ve bu Ramazan'ı bütün hayatımıza yaymak, hayat boyunca Kur'an'ı en çok okunan kitap haline getirmek ve onu hayatımızda bir hayat programı olarak düşünmek bizim Kur'an'a karşı hayırhahlığımızı, samimiyetimizi ve ihlasımızı ifade edecektir. Yine hakeza bütün müminler için kişinin el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi hadisi şerifinin mantukunca bütün Müslümanların elimizden ve dilimizden selamette olması, hiç kimseye elimizle, dilimizle, gözümüzle, sözümüzle rahatsız edici herhangi bir hal, tavır, davranış ve düşünce içerisine girmeden Müslümanlar için de hayırhahlık üzere olmamız bu hadisi şerifin bize olan tavsiyesidir. Ve hakeza Asr suresinde Cenab-ı Rabbül Alemin'in bizlere iman edenlerden ve yapmış oldukları bu imanı hayatlarında tatbik eden, onu yararlı bir iş olarak hayatına aktaranlar ve bunu hak olarak, gerçek olarak bilip bunu tavsiye eden, vasiyetleşen ve yine sabrı bunun üzerinde devamlı olmayı, sabrı insanlara, diğer kardeşlerine tavsiye eden, yani bunu bir öğüt olarak aktaran kişiler olmamızı tavsiye etmektedir. Hakeza yöneticilere, bizim bugünkü dilde kullanmış olduğumuz empati, yani kişinin kendisini karşısındakinin yerine koyması. Ne yapar? Ne yapması gerekir? Ben onun yerinde olsaydım ne yapardım düşüncesine sahip olmak, eleştirilerden daha öte yapılması gerekeni veyahut yapılan şeyin yerini bulup bulmadığını anlama açısından güzel bir ölçüdür.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minu mir'atul mümin, mümin müminin aynasıdır. Bu sizin aranızda ölçü olsun der. Bizim kendimizi karşımızdakinin yerine koyup onun adına düşünüp ben olsaydım ne yapardım veyahut ben nasıl davranılmasını istiyorum da kime nasıl davranıyorum düşüncesine sahip olmamız bu hususta bize bir ölçü vermektedir. Ve hakeza ve ammetil müslimin, bütün Müslümanlara, bütün herkese karşı kişinin hayırhah olması, iyi düşünceye sahip olması, ta başa döndüğümüz zaman saf niyetli, özverili, diğer kan olabilmesi, bu gerçekten dinin anlaşılması, hayat tarzının İslam olabilmesi adına insanların, diğer Müslümanların selamette kalabilmesine ve Allah'ın bize davet etmiş olduğu Vallahu yed'u ila darisselam, selam yurduna, cennete namzet olabilmemize bir vesile olacaktır. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bizleri dini saf anlamda anlayan, hayırhah anlamda herkese karşı muhlis, görevini bilen, bu bilinçle ömür süren kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz.